Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Instagram'da telif yüzünden, topluluk standartlarına aykırı davranış yüzünden kalıcı olarak kapatılan Instagram hesapları ile ilgili nasıl açılır konusunda bilgi vereceğim. Genelde markalar, eğer bir marka ürün satıyorsanız ya da reklam ilkelerine aykırı, topluluk standartlarına aykırı üst üste içerikler reklama çıkıyorsanız ya da paylaşıyorsanız Instagram ilk başlarda reklam hesabınızı kapatmak, daha sonrasında kalıcı olarak Instagram'ınızı kapatabilir. Bu genelde markaların avukatları kanalıyla attığı telif hakları yüzünden kapatılıyor. Bunları da açılması için nasıl bir işlem izliyoruz? Önce onu hakkında bilgilendireyim. Bu konuda arkadaşlar gerek Instagram ve Facebook'un Portekiz Genel Merkezi olsun, gerekse elimizdeki belli teknik iş formları olsun. Bunlar vasıtasıyla hesabınızın yanlışlıkla kapatıldığını ya da bilmeden telif hakkı ihlal ettiğiniz yönünde bildirimler çekerek reklam hesaplarınızı ve kalıcı olarak kapanan Instagram hesaplarınızı açtırıyoruz. Bununla ilgili gerekli dosya işlemleri, mail takipleri vesaireleri hepsi yapılıyor. Bu süreçte gerekli evrak vesaire temin etmeniz gerekebiliyor. Belli durumlarda, belli durumlarda gerekmiyor. Konuyu nihayetinde bir çözüme kavuşturup Instagram hesabınızı açtırıyoruz. Bu da genelde hesapların dinamiğine göre birkaç günle birkaç hafta arasında değişebilen bir sürece tabi. Çünkü arada mail trafiği hem marka ile Instagram yapmış oldu hem de Instagram'da bizim yapmış olduğumuz bir mailleşme, görüşme trafiği oluyor. Bu konuda kapanan, kısıtlanan herhangi bir sebepten normal Instagram hesaplarını açtırabiliyoruz. Ancak Instagram uygun görürse. Peki bu hesaplar açıldıktan sonra bir daha kapanmaz mı? Kapanır. Nasıl kapanır? Eğer telif ihlalleri, marka ihlalleri, reklam ilkesi ihlalleri ve topluluk standartlarına aykırı davranışlar sergilemeye devam ederseniz tekrardan Instagram bu sefer bir daha açılmamak üzere nihai karar verebilir ve komple Instagram'ınızı kapatabilir. Bu süreçte de bir garanti kesinlikle yoktur. Yani biz hesabı açtırdık, bir daha kesinlikle kapanmayacak garantisini hiçbir sosyal medya danışmanı veremez. Verene de ben şüpheyle yaklaşırım. Çünkü platform Instagram'ın, marka farklı bir ürünün. Bunda yaptırım yetkisi Instagram ve markanın inisiyatifindedir. Bu konuda arkadaşlar eğer kalıcı olarak kısıtlanan hesaplarınız varsa destek almak için açıklama bölümündeki WhatsApp iletişim numaramdan ya da Instagram üzerinden DM ile bana yazabilirsiniz. Genelde iş yoğunluğundan Instagram'a çok bakamıyorum. WhatsApp'tan yazarsanız daha iyi olur. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.